Hocam başlayalım.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Sen de söyle.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş
düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşar mı? Yaşa. <laughs> Yeter mi bu kadar?
İzmir'in hadi.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Bu videoyu kime göndereceksin?
Ben de dursun. Kimseye göndermeyeyim. Olmaz mı?
Tamam.
Belki yine YouTube'a koyarız.
Ne?
YouTube'a koyarız belki. Yavaş yapma, ısırma.
Ne dedin sen?
Kapatıyorum.
Kapat.